Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün Blue Lock'un iki yüz elli üçüncü bölüm incelemesiyle karşınızdayım. E, hatırlarsanız biliyorsunuz son maçtaydık, artık Blue Lock projesi içerisindeki final maçındaydık ve bu maçta P X G ve Bastard München karşı karşıya gelmişler. E, Charles'ın pasıyla Shido harika bir gol atarak, zaten burada görüyorsunuz, P X G bir sıfır öne geçmişti ve golle beraber artık bölümümüze devam edecektik. Tabii ki bölüm incelemesine geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlara yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Artık hızlı bir şekilde bölümde neler olmuş, gelin bunları biraz konuşalım. Evet, bölümümüz golle beraber başlıyor arkadaşlar. Charles ve Shido'nun karşılıklı bir şekilde e, uyumlu halleri, hareketleri, organizasyonları golle kendilerini bir sıfır öne geçirmişti. Yani e, baktığımızda Charles diyor ki hani diyor benim diyor ha- harika pasımı diyor, şeytani pasımı diyor, senden başkası diyor kimse tepki veremedi ve onu diyor güzel bir şekilde gole çevirdin dediğini görüyoruz bölüm içerisinde. E, Shido diyor ki kendi diyor içgüdüme göre hareket ettim ve pasım mükemmel bir şekilde diyor yerini buldu diyor ve ben de bu şekilde golü attım diyor. Bu bölüm içerisinde benim e, biraz e, arkadaşlar değinmek istediğim, üzerinde durmak istediğim bir nokta var. E, Loki ve Noah bölümlerine geldiğimizde oralara da değineceğim. Şimdi oraya doğru iniyoruz zaten. Fakat diyor e, cidden bu ilk sefer olabilir. Bu birinin benim şeytani pasa, pasımı yakaladığı ilk seferdi diyor. Şu, an, şu ana kadar baktığımızda Charles'ın paslarına hiç kimse ayak uyduramamış. Ve görüyoruz ki Shido şeytani özellikleriyle beraber, şeytani kanatlarıyla beraber bunu uygulayan ilk isim oluyor. Evet, şimdi burası. Şimdi burada şu bölümde ben biraz e, değinmek istediğim bazı şeyler var arkadaşlar. E, bölümü okurken e, kafamda bazı düşünceler netleşti ve gerçekten biliyorsunuz Noah şu an dünya üzerindeki en iyi futbolcu konumunda. Gerçekten baktığımızda dünya üzerinde çok büyük bir iz bırakmış ve dünyanın en iyisi bir numarası olarak gözüküyor. Loki'nin hedefi de Noah'yı yenmek. Ama Noah'nın şöyle bir durumu var. Noah hiçbir şekilde kimseye ihtiyaç duymadan arkadaşlar kendi işini kendi görüp takımla, herkesle, hiç kimse hani illa bir oyuncuyla oynayacağım diye bir şey yok. İstediği kişiyle istediği oyunu yapıp gerçekten hem fiziksel gücü hem tekniksel e, teknik olarak e, seviyesiyle muazzam bir iş çıkarmış bu zamana kadar ki ve kimseye muhtaç olmadan devam ediyor. Ama Loki'ye baktığımızda diyor, e, diyor Charles tüm potansiyeli, işte potansiyelini ortaya çıkarmak için geçtiğimiz maçlarda e, birkaç şey denedim diyor. Ama sonunda e, uyanması gerekli olan üst düzey kimyasal reaksiyon oluştu diyor. Neo, Neo Egoist Ligi'nin sonunda diyor daha ilginç bir hale geldi diyor.
Yani bu dünyanın dışında bir oyuncuyla karşılaşmak e, bir oyun kurucuya daha üste çıkması için yardım edecek. Charles ne kadar gelişirse diyor, hızlı gelişse diyor, seni o kadar hızlı yeneceğim Noah diyor. Şimdi abi sen Noah'yı Charles'ın gelişmesine bağlı tutuyor ve onu o şekilde yenebileceğine inanıyorsan sen zaten baştan e, bir sıfır değil belki de beş sıfır geriden başlayacaksın. E, sonuçta her ne kadar iyi bir futbolcu olsan bile Noah'yı görüyorsunuz abi. Noah hiçbir zaman e, böyle birisi bana şu pas atsın da şöyle yapsın da diye uğraşmıyor. Her şeyi kendi çabara, çabasıyla e, takımla olan kompozisyonu, uyumu o kadar iyi bir şekilde çalıştırabiliyor ki Noah. Demek ki e, hiç bu zamana kadar illa şu oyuncudan bana şöyle pas gelmesi gerekiyor tarzında bir açıklama duymadık. E, baktığımızda şu an Loki bunları söylüyor. Charles'ı geliştirip işte kendi yanına alacak ve aldığı e, bu gelişimle beraber gol atıp Noah'yı yenecek. Ben hadi oradan diyorum. Hani sonuçta sen bir şeyler yapacaksan birilerine bel bağlamaman gerektiğini e, düşünüyorum. E, bu kafayla giderse ben Loki'nin hiçbir zaman Noah'yı yenebileceğine inanmıyorum açıkçası. Sonrasında e, Raichi'nin bir itirazı var. E, V A R sistemine sövüyor. E, diyor Rin'in yapmış olduğu bu hareket diyor e, kesinlikle faul diyor ve golün iptal olması gerekiyor diyor. Isagi de diyor ki e, topu almak için ilk hamle yaptığımda diyor aslında faulü Rin'e ben yapmıştım ama diyor Rin pozisyonunu koruyup diyor kaliteli bir şekilde şut çektiğinden dolayı diyor e, herhangi bir sıkıntı olmadı diyor. E, sonrasında Raichi hani hala itiraz etmeye devam etse de e, V A R'dan gelen sonuçlara göre gol geçerli arkadaşlar. Sonrasında e, bakıyoruz Isagi yine oyunu anlamaya, neler yapması gerektiğine karar veriyor. Klasik e, öngörülemezleri öngörmeye, işte onların çabalarıyla e, biz ekstra bir şeyler yapıp öne geçmeliyiz tarzında şeyler yapıyor. Kısaca özetlemek gerekirse buradaki Charles ve Shido'nun arasındaki uyumu e, Hiyori ve Isagi'nin bir önceki maçta yapmış oldukları kompozisyonun böyle birbirlerine hiç bakmadan hareket etmelerinin bir benzeri, hatta daha iyisi ne yapmayı başarıyorlar. O yüzden diyor işte e, bizim yaptıklarımızdan daha iyisini yaptılar ve gol, gol attılar diyor. O yüzden diyor artık diyor şeytanın yuvasına girmemiz ve o kimyasal, kimyasal reaksiyonuna eşit bir şekilde veya onu aşan bir golle birlikte bu durumdan çıkmamız gerektiğini söylüyor. Hiyori de aynı şekilde bunlara katılıyorlar ve kendi planlarını bu bölüm içerisinde oluşturuyorlar. Sonrasında e, Noah da zaten bu durumun farkında. Yani yeni bir kompozisyon yaratmaları gerektiğinden bahsediyorlar. Ve diyor bir önceki maçta atmış olduğunuz golü geçebilecek bir gol atın diyor. Ve bunu siz yapabilirsiniz değil mi deyip e, hem Hiyori'yi hem Isagi'yi bir nevi hem görevlendiriyor hem de gaza getiriyor. Noah'nın teknik direktör olarak e, Shido ve Charles'ı durdurmaları gerektiğinden bahsediyorlar ve e, bunu yapabilmek için de Kunigami'ye bir görev veriyor. Kunigami pembe saçlı <laughs> Shido'yu tutup onun özgürlüğünü kısıtlayacak. Yani istediği gibi rahat hareket etmesine izin vermeyecek. Yani karşı taraftaki şeytana bizim şeytanımız müdahale etmiş olacak. Yani şeytanların mücadelesini bu bölüm içerisinde e, izlemiş. Yani bir sonraki bölümde izlemiş, okumuş olacağız.
Tabii şurada da görüyorsunuz e, Shido ve e, Kunigami'nin önceki karşılaşmalardan bir e, şeyleri var burada. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden tabii efendim deyip e, Noah'nın planına uyuyor. Isagi de sana gü- <laughs> sana güveniyorum Cyborg diyerek e, Kunigami'yi gazlamaya çalışıyor ama artık e, Kunigami'nin öyle bir karakter olmadığını biliyoruz. Yapılmış olan testlerden dolayı artık karakteri, fiziksel gücü, yetenekleri, teknikleri tamamen değişmiş oldu ve bu bölümü de bu şekilde noktalıyoruz. Yani toparlamak gerekirse arkadaşlar, bu bölüme genel baktığımızda e, Loki'nin Noah'yı yenebilmek adına Charles'ı geliştirmeye çalıştığını daha da net görmeye başladık. E, şu an Charles'ın gelişimiyle beraber Loki mutlu. E, bununla beraber e, Noah'yı yenebileceğini düşünüyor ama ben zannetmiyorum. E, onun dışında şu an e, Charles ve Shido'nun kompozisyon uyumu gerçekten birbirlerine hiç bakmadan sadece hisleriyle hareket edebiliyor olmaları gerçekten baş ağrıtacak bir şey. Ama bunun benzerini zaten geçtiğimiz bölümde Isagi ve Hiyori yapmıştı. O yüzden herhangi bir problem olmayacaktır. E, Shido'yu tabii Kunigami'nin tutuyor olması bence çok iyi bir şey. Sonuçta e, fiziksel olarak e, Shido'ya çok benzer bir e, fizik formunda ve ikisinin de şeytan olduğunu düşünüyorum ben. E, zaten Noah'nın özelliklerini aldığından itibaren e, Kunigami tamamen bir şeytana, iblise dönüşmüş durumdaydı. Burada e, ben gerçekten Shido'yu tutabileceğini e, düşünüyorum. Zaten Noah bunu bilmese, onu tutabileceğine inanmasa zaten görev vermezdi. Bakalım. E, onun dışında e, şansı muhtemelen Isagi tutacak ama Rin'i de e, Kaiser'le kapışırken göreceğiz. Ben artık Kaiser'in de bir şeyler yapıp elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum. Bakalım, bekleyip göreceğiz nasıl olur, nasıl kalır. Ee, bu mücadelenin devamında gerçekten fark mı yiyeceğiz yoksa golle beraber karşılık mı vereceğiz? Açıkçası çok merak ediyorum. Bu arada Gagamaru'nun da ben artık bir güzel bir kurtarış yapıp böyle Wakabayashi gibi olmasını istiyorum Tsubasa'da. Umarım da olur. Ve bölümde arkadaşlar bu şekilde anlatmış, özetlemiş olduk. Yani bana kalırsa dediğim gibi Kunigami Shido'yu tuttuğu sürece Charles'ın oyununu Rin'le beraber oynamaya zorlayacaktır. O tarafta da Kaiser olduğu için e, bence biraz şu an e, taktik olarak e, çözümü biraz olsun bulmuş gibi gözüküyor. Tabii bakalım uygulamada başarılı olabilecek miyiz? Bunu da okuduğumuz, gördüğümüz ilerleyen bölümlerde görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar Blue Lock için. E sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Artık şeytanların karşılaşmasında kazanan ben muhtemelen Kunigami olur diye tahmin ediyorum. Umarım da öyle olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.